Peki tabii ki her maçın kendine göre ayrı bir önemi var ama e, derbinin önemi bir başka oluyor Ahmet. E, buna Anderlecht maçının provası mı yoksa Anderlecht maçı derbinin provası mı olur?
Önce bu maçı konuşalım istersen.
Bu maçta da yine bir üçlü savunma hattı var. E, Fenerbahçe'nin taraftarının canını sıkan bir sistem mi bu?
Değil. Değil. Fenerbahçe alıştı bu sisteme. Şimdi Fenerbahçe, öncelikle Kasımpaşa'yı kutlarım. İyi bir takım. Bugün de iyi mücadele ettiler. Fenerbahçe'den fazla pas yapmışlar bugün. Toplam oynama yüzdelerinde de yüzde elli beşe yüzde kırk beş Kasımpaşa daha üstünde ama bu belki de Fenerbahçe'nin istediği bir şeydi. Çünkü e, maçın ilk on beş dakikası hariç oyun tamamen Fenerbahçe'nin istediği gibi oynandı. Yani size bir e, anekdot gibi anlatayım. Ben maçtaydım. E, bir tane Fred uzun pas attı. Korner direğinin yanından taca gitti. O pozisyonda Skriniar takımı yerleştirdi rakip ceza sahasında. Fenerbahçe bir daha çıkmadı oradan. Yani orada baskıyı çok iyi bir şekilde uyguladı. Yani Kasımpaşa ara ara zorlukla da olsa hücuma çıkabildi. Onun dışında Fenerbahçe inanılmaz iyi bir saha yerleşimi yaptı. O on beşinci dakikadan sonra, Fred'in o hatalı pasından sonra ve e, Göztepe maçından itibaren şunu gördük ki e, belli sekanslarda maç, maçın içinde Fenerbahçe bunu inanılmaz iyi yapıyor. Ama bunu daha geniş zamanlara yaydığı zaman yani çok durdurulmaz bir takım olacak herhalde Fenerbahçe. Ya şu an maçlarda otuz dakika, kırk dakikalara çıktı bu. Ama bu yetmiş seksen dakikalara çıkarsa zaten olağanüstü bir takım olacak Fenerbahçe. Yani Avrupa'da ve ligde de.
Bundan sonra biraz Taliscalı ve Dzeko'lu diye ikiye ayrılan bir takım hüviyetine sahipmiş gibi gözüküyor.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. Bir defa Dzeko'yu ayrı bir parantez açıp konuşmamız gerekiyor. E, Dzeko inanılmaz büyük bir profesyonel. Bu, evet, bugün özel bir alçıyla oynadı.
Özel bir alçıyla oynadı bugün.
Eli kırıktı. Ama e, sahaya girdikten sonra o kadar güzel işler yaptı ki, o kadar büyük saygı hak ediyor ki e, ben söyleyecek kelime bulamıyorum kendisine.
Tam bir maestro.
Ya maestro'dan da öte çok büyük bir profesyonel, yani örnek. Aslında bizim gençlerin de futbolcuların da örnek alması gereken bir isim. Yani kim Dzeko'yu otuz sekiz yaşında derken, yani her e, hareketiyle, oyundaki etkinliğiyle, o bağlantı oyununu sağlamasıyla, zekasıyla, yani bir oyun kurucu gibi aslında. E, bir forvet gibi değil. Gerçekten tam bir oyun kurucu gibi, o takımın beyni gibi. O kadar güzel yönlendiriyor ki takımı.
Üçüncü gol. En-Nesyri'ye yazdı ama aslında Dzeko mimarı.
Evet. Yani o Dzeko'nun inanılmaz bir asisti var orada. Ee, yani Fenerbahçe şöyle söyleyeyim. Artık e, Belli dönemler çok çok iyi oynuyor. Üçlü oynasa da, dörtlü oynasa da fark etmiyor yani. Ben çok sisteme takılan bir insan değilim ama bazı maçlarda gerçekten çok kötü oynadı. Özellikle ilk devrelerde. Sonradan ikinci devre Mourinho'nun dokunuşlarıyla düzeldi takım. Ama artık o ilk devreleri kötü geçirme dönemi de bit- bitti. Yani iyice takım adapte oldu bu işe. Ha, zaafı olan oyuncular var. Mesela Oğuz'un savunma zaafı var. Bunu görüyoruz. Bazen nerede duracağını tam bilmiyor. Çok üçlüye alışkın bir oyuncu değil. Ee, bazen
Levent'le kademe problemi yaşayabiliyorlar zaman zaman.
evet yani anlaşmazlık yaşayabiliyorlar. Bu olabilir. Genç bir oyuncu. Daha öğreniyor da.
Ki beraberinde Levent'i soracağım zaten.
Evet. Yani e, Levent'i de anlatayım. Levent de çok soğukkanlı bir oyuncu. Yani iyi bir oyuncu. Ee, çok değişik bir
Aslında zorunluluktan oynayan bir oyuncu.
aslında zorunluluktan öte mesela Yusuf'u da tercih edebilirdi. Yusuf da genç, yetenekli bir oyuncu.
Da yeni sakatlıktan çıktığı için belki Levent daha hızlı.
Yok, Avrupa Anderlecht maçında doksan dakika oynattı Yusuf'u. İyi de oynadı. Ee, burada Yusuf'u da tercih edebilirdi ama Levent'i tercih etmesinin sebebi e, zannedersem oradan çıkarken daha rahat çıkabilmek. Yani hücuma çıkarken e, ve iç sahada oynamasının da etkisi var burada. Tabii Galatasaray maçına öyle bir stoper tandemiyle çıkmayacaktır. Üçlüsüyle çıkmayacaktır Fenerbahçe. Ee, Ali Şansalan'la ilgili de şunu söyleyeyim. Ben burada defalarca dedim ki Ali Şansalan iyi bir hakem. Sadece kafasındaki o tilkileri atması lazım. Bazen o tilkileri görüyorduk. Bugün de e, Talisca'ya gösterdiği sarı kart hatalıydı. Evet. Yani hiç ya faul bile vermeyebilirdi orada.
Bence açıyla alakalı olabilir Ömer abi.
Evet ben
Yani onu arkadan gördüğünde o pozisyonda sanki biraz çift almış, kayarak gelişi zaten hep böyle bir risktir ya oyuncu için.
olabilir. Yani ya bak bu hakem hatası.
Veya yardımcı hakemlerden biri de belki oraya
Bak bakın bu hakem hatası. Ben hiçbir zaman hakem hatasına laf söylemem. Ben sistematik olarak yapılan hatalara laf söylerim.
Art niyet olmasın yeter.
Art niyeti hissettiğim anda ben burada kimyam bozuluyor yani. Hani ben sinirlenmeye başlıyorum. Çünkü hani sistematik olarak yapılıyor bazen bu. Ama ben yanlış penaltı vermiş, yanlış faul vermiş, yanlış kart vermiş. Niyetine bakarım hakemin. Bugün Ali Şansalan'ın niyetinde bir bozukluk görmedim. Ama